Bu sefer net korkmayacağım. Bu sefer bir kere bile korkmayacağım bu oyundan. Dağlar yerinden oynar, oynar.
Bu sefer net korkmayacağım. Bu sefer bir kere bile korkmayacağım bu oyundan.
Aa! Allah!
Adam öldü.
Ananı satayım, o ne? Demir devri. Aa! Aa! Aa!
Bu sefer net korkmayacağım. Bu sefer bir kere bile korkmayacağım bu oyundan.
Ananı satayım. Uyandırdım anneni. Git bir bak. Git bir bak. Annen orada. Ya taktı bize ya. Buraya gelmeyecek değil mi? Gördü ki. Aa! Hayallerimle oynadın. Ya kap. Deli deli gülüyor. Şimdi kapıyı açtığım zaman benim kafama herhalde vurmaz diye düşünüyorum. Selamünaleyküm. Ananı Et parçası. Oh my god babaanne. Unutmuşsun ya. Oğlum ya! Allah kahretsin, vuruyor zannettim, ödüm patladı. Babaanne iyi uykular. İsabetli bir karar. Ananı satayım ya. O, o kuşu yok. Baba. Babaanne! Ya buna no. Böyle bir insansa zaten onu hak etmiştir. Oo, çok güzel. Bu ne? Ananı! Kartonların içinden, nesnelerin içinden geçen babaannenin gelmişini geç. Bu ne? Ya geliyor örümcek lan. Senin örümcek gibi ölüm parçası vardı. Bir parçası kaldı. Aa! Ya s- ya. Nerede bu?